Efendim bir de şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin meclisine bakalım. Sloganlı oturum saldırıyla bitti.
Meclisimizi bugün tribün haline de getirdik.
Eğer yetişirsem Fenerbahçe maçına gitmeyi düşünüyorum. İsteyen arkadaşlar varsa beraber gelirler. Tribünde bol miktarda tezahürat yaparız. Meclisin yeri tezahürat yeri değildir.
İstanbul'un suyu için toplanan İ B B Meclisi sürekli sloganlarla bölündü. AK Partililer hem meclis salonunda hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlık binasının merdivenlerinde bağırarak şarkı da söyledi. Erdoğan'ın da artık dilinden düşürmediği o şarkıyı.
Arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Rica ediyorum.
Başkanım, gerçek... Arkadaşlar sakin. Arkadaşlar gerek yok. Arkadaşım kimdi bilmiyorum ama umarım yani hayatını sahnelerde şarkı söyleyerek kazanmıyordur. Umarım mesleği bu değildir kendisinin.
Yer İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi Mayıs ayı olağan İSKİ Genel Kurulu için toplandı aslında. Ama on altı milyonun yaşadığı İstanbul'un meclisinde AK Partili meclis üyelerinin gündemi Cumhurbaşkanlığı seçimiydi. Zafer naraları atıldı. AK Partili üyeler İstanbul'da aldıkları oya bakmadı, Erdoğan'ın Türkiye genelinde aldığı oylarla Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanmış olmasını kutladı. Oysa İstanbul'daki manzara iki adayın Türkiye genelinde aldığı oyların neredeyse tam tersi bir tabloydu. Kılıçdaroğlu yüzde elli bir virgül yetmiş sekiz oy aldı İstanbul'da, Erdoğan yüzde kırk sekiz virgül yirmi iki, yüzde üç buçuk fark attı Kılıçdaroğlu. AK Parti ve M H P'li belediyelerin yönettiği altı ilçede de Erdoğan'ı geride bıraktı.
Bir İstanbullu, bir Üsküdarlı, bir Kısıklılı olarak.
İstanbul halkına bu arada teşekkür ediyoruz. İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi ve e, adayımızın, Millet İttifakı adayımızın e, aldığı oy oranı yüzde elli iki buçuk. İstanbul bize güven oyu vermiştir.
Ben yirmi bir sene bu ülkeyi yönetmiş bir siyasi partiden yani biraz daha olgunluk beklerdim açıkçası. Ne olursa olsun burası Türkiye'nin ikinci büyük meclisidir.
Türkiye'nin ikinci büyük meclisinde sadece bu görüntüler değildi bir ilk olarak kayıtlara geçen. Meclis koridorlarında o sırada bir gazeteci de yumruklu saldırıya uğradı. Meclisin dışına taşan tartışmaları görüntülemek isteyen Medyascope'un belediye muhabiri Ali Macit, AK Partili meclis üyeleri tarafından darp edildi. Güvenlik görevlisinin sadece izlemeyi tercih ettiği o anları kaydetmeye çalışanlar da engellendi.
Ya buna neresinden bakacağız, ne diyeceğiz? Şimdi işini yapmaya çalışan bir gazeteci var orada. Gazeteciye haber alma özgürlüğüne, ifade özgürlüğüne, anayasal güvence altındaki bu, bu ülkenin kıymetlerine, yani haber alma özgürlüğü manasında oradaki gazeteci arkadaşı ben tanımıyorum. Ama bütün bunlara saldırılmasına mı bir şey diyeceğiz? Bir de otuz kişi bir araya gelip baba yiğitler öyle saldırılmasına mı bir şey diyeceğiz? Evet. Bunun bu, bu tür şeylerin takipçisiyiz. Yani bakalım buradan herhalde bir şikayet, ondan sonra da bir yargı süreci olacak.